Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyebileceğiniz en lezzetli çiğ köfte tarifini vermek için geldim. Üstünde yumurta olan etli çiğ köfte hazırlayacağız sizlerle birlikte. Evde etli çiğ köfte nasıl yapılır diyorsanız bütün detaylarıyla birlikte bu videoda tarifini anlatacağım. İzlemeye devam edin lütfen. Ve kanalıma ilk defa geliyorsanız ya da kanalıma henüz abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve beğenilerinizi de benden esirgemeyin. Desteklerinizi de bekliyorum. Çiğ köfte için ilk olarak 300 milimlik su bardağıyla ölçtüğüm ince bulgurumu tepsime alıyorum. Bir çorba kasesi dolusu da diyebilirim. Tuzumu ekledim. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biberi ekliyorum. Çiğ köfte için özel yağsız çekilmiş dana kıyması kullanıyorum. 150 gram ince çekilmiş dana kıymasını da ekledim. Yarım yemek kaşığı acı biber salçası ve bir yemek kaşığı da tatlı biber salçasını ekliyorum. Bir kase de domates konservesi kullanıyoruz çiğ köfte için. Ondan şöyle birkaç kepçe ekliyorum. Yoğurdukça ilave etmeye devam edeceğiz domates sosumuzu. Herhangi bir su kullanmayacağız hiçbir şekilde. Sadece domatesin suyuyla yoğuracağız çiğ köftemizi. Şimdi bütün malzemelerimizi yavaş yavaş karıştırarak yoğurmaya başlıyoruz.
Çiğ köfteyi mutlaka bulgurlar iyice yumuşayana kadar yoğurmanız gerekiyor. Suyunu çektikçe domates konservesinden ilave ederek, azar azar ilave ederek yoğurmaya devam ediyoruz. İçerisindeki et zaten yoğurdukça baharatlarla birlikte pişiyor. Kullandığınız etin yağsız olması lazım. Eğer yağlı olursa tadı istediğimiz gibi güzel olmaz. Mutlaka yağsız dana kıyması kullanın ve ince çektirin. Çiğ köftelik derseniz zaten ona göre ayarlayıp veriyorlar çekerken. Ve uzun bir müddet, yani dediğim gibi bulgurunuz, ince bulgurunuz yumuşayana kadar çiğ köfteyi yoğurmanız gerekiyor. Köftenin yoğrulup yoğrulmadığını nasıl anlayacağız derseniz de oraya atın, buraya yapıştırın gibi öneriler sunmayacağım tabii ki size. Küçük bir parça ağzınıza attığınızda herhangi bir sertlik, çıtırtı gelmiyorsa eğer bulgurlarınızdan, dişinize dediğim gibi bir sertlik değmiyorsa köfteniz olmuş demektir. Sonrasında diğer malzemelerini katabilirsiniz içerisine. Domates sosunun sonunu da koyduk köftemize biz. Şimdi son olarak bir karıştırıyoruz onu. Artık kıvamı hazır, yemeğe güzelce yoğruldu. Şimdi içerisine bir kase yeşil soğan ekliyoruz. <clears throat> Yarım kase de ince kıyılmış maydanoz ekleyip onlarla birlikte de karıştırıyoruz. Artık çiğ köftemiz servise hazır. Şöyle içerisine marul koyduğumuz servis tabağına köftemizi alıyoruz.
Şimdi çiğ köftenin üzerinden dökmek için pişireceğimiz yumurtaları hazırlayalım. 4 tane yumurtayı çok iyi çırpmanıza gerek yok. Şöyle bir çırpsanız yeterli. 2 yemek kaşığı tereyağını tavaya alıyorum ve tereyağlarını güzelce eritiyorum. Tereyağı iyice güzelce eriyip köpük köpük olduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı da zeytinyağını ekleyeceğim şimdi. Ve artık yumurtalarımı döküyorum tavanın içerisine. Yumurtayı karıştıra karıştıra pişirmeye devam edeceğiz. Pişen yerlerine kenardan ortaya doğru çekerek çiğ kalan yerleri de tamamen pişene kadar aynı işleme devam edeceğiz. Çiğ köftenin üzerine yumurta dökünce gerçekten inanılmaz bir lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu yöresel bir tat aslında. Biz Elbistan'da çiğ köfte yaptığımızda sürekli üzerine yumurta dökeriz ve çok çok yakışıyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle deneyin. Bazı yerlerde bu yumurtayı içine katıp da karıştırıyorlar. Ama biz üstüne dökerek yiyoruz. Sizin de kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum bu lezzeti. Yani denedikten sonra zaten neden bu zamana kadar böyle denememişim diyeceksiniz. Buna eminim. Yumurtanın hiçbir çiğ yeri kalmayana kadar karıştırarak pişirdik. Artık yumurtamız hazır. Şimdi hazırladığımız etli çiğ köftenin üzerine yumurtamız sıcakken hemen döküyoruz. Bu tarifi yapıp denediğinizde beni çok güzel anacağınıza inanıyorum. Keşke daha önceden paylaşsaymış diyeceksiniz kesinlikle. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, videomu buraya kadar izlediyseniz şayet videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Şöyle yakından da göstermek istiyorum köftemi size. Gerçekten etli çiğ köftenin tadı apayrı oluyor. Evet, etsiz çiğ köfte de çok güzel. Fakat etlinin yeri bir ayrı diyebilirim. Bu yöresel lezzeti denemenizi kesinlikle tekrar tavsiye ediyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdiden hoşça kalın.